Her sezon Sihirdar Vadisi'nde hakimiyet kurmak için dünyanın dört yanından şampiyonlar gelir. Ve kıran kırana bir mücadele başlar. Zaferin hikayeleri anlatılmaz, kanla yazılır. Ama kim bilir hangi tahtın sahibi rahattır? Çünkü ardına bakmadan zirveye yükselenler düşmanın gazabını uyandırır.
S K Telecom T one are wiped. L P L's Edward Gaming are the champions.
Artık tek yolları intikamdır. Ejder haşmetiyle ürkütür karşısına çıkanları. Ateş ve korku sarar görenin dört bir yanını. Ama kim bilir, belki de kendi kudretidir en büyük düşmanı. Bir cesur yürekli çıka gelir, yiğitliği destan olur. Kim bilir, belki ilahları bile dize getirir. Uzak doğunun sislerinde bir güç gizlenir, düşmanın korkusundan beslenen. Siperleri düştüğünde ölümdür onları bekleyen. Bir savaşçı yatar meydanlarda, kaybetmiş ama yenilmemiş. Her bozgunda yenilenir, kim bilir, galibiyet için bilenmiş midir? Bir kurt sürüsü hüküm sürerdi ormanda. Av peşinde dört bir yana dağıldılar.
Veteran players have gone elsewhere, leaving their legacy.
Ruhlarını miras bırakanlar sürünün kudretini yaşattılar. Peki kim yükselip kendini ispatlayacak? Bozgunlardan zaferlere egemenliğini ilan edip kim vadinin hakimi olacak?